Herkese merhaba arkadaşlar. Yılın son gününden. Biz şimdi Biz Cevahir diye bir A V M var. Oradaki Köfteci Yusuf'a kahvaltıya gidiyoruz. Annemi babamı da aradık. Eğer kahvaltı yapmadıysanız hadi siz de oraya gelin diye. Onlar da geliyorlar. Hep beraber şöyle yılın son günü bir kahvaltı yapalım. Yılı böyle bitirdik. İnşallah böyle devam ederiz. Sağlıkla, saatle sevdiklerimizi hep bir arada oluruz inşallah Allah'ın izniyle. Birazcık kendime geleyim diye bir ruj sürdüm ama yüzümde fondöten falan yok. Kapatıcı yok göz altımda. Sadece hafiften bir allık sürdüm. Krem allık, ruj sürdüm. Kaşlarımı doldurdum. Onun dışında hiçbir şey yok. Makyaj silme olayı böyle benim için uğraştırıcı <laughs> olmayacak şekilde olsun istedim. Biraz da renkli olsun dedim. Bu şekilde çıktım anlayacağınız yani. Gündüze göre rujum biraz abartı kaçabilir ama kim engel olabilir ki? Canım öyle istedi, sürdüm valla. İşte böyle. Niye güldün Emrah? <laughs>
Kim engel olabilir diye. Kim engel olacak sana ya?
Değil mi? Kim alabilir ki? Yakıştırdın mı sen?
Çok.
Evet, ben de yakıştırdım aynaya <laughs> bakınca. Daha ne? Geldik. Köfteci Yusuf'a geldik dediğim gibi. Annem babam gelmiş oturuyorlar. Anne çatal bıçakları siliyor tekrardan. <laughs> Anne bir şey demek ister misin yeni yıl için?
Herkesin yeni yılı gönlünce olsun.
İnşallah.
Sağlıklı, huzurlu bir yıl olsun inşallah herkes.
Barış dolu inşallah.
Evet.
Babacım aynıları.
Sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum.
İnşallah. Alo, nasıl utandılar şunlara bak. Allah yerim versin. <laughs> Ay.
Çocuk seviyorsa.
Fıstıkları burada. Kahvaltı tabağı aldık dört adet. Biz buraya Emrah'la geldiğimizde de iki tane alıyoruz muhakkak. Çünkü bize çok fazla geliyor, bitiremiyoruz. Çocuklarla bölüşüyoruz. Ortaya artı olarak e, patates kızartması ve kavurmalı yumurta da gelecek şimdi. Haşlanmış yumurta da var bu tabağın içinde. Patatesler de geldi. <laughs> Çocuklar yedikçe artık bizim tabaklardan alırlar. Gördüğünüz gibi epey çeşit var zaten.
Çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Buraya gelin de <laughs> Köfteci Yusuf reklamı gibi oldu. Kavurmalı yumurtalar da geldi. Haşlanmış yumurtalar da burada. <laughs> Biz kahvaltımızı yaptık. Annem babam gittiler onlar eve. Biz de dedik birazcık gezelim de öyle gidelim dedik. Burada kermes de varmış hatta, orayı biraz gezdik ama çok kalabalıktı, çekemedim. Derin şey aldı bir takıcıdan, saçının bir tutamını renkli yapmak istiyordu böyle. Saç tebeşiri aldı, yeşil olanı. on beş tatiline yaparız dedi. Şöyle küçük bir tutam anne dedi. Olur kızım dedim. Hevesi gitsin. Tebeşir, saç tebeşiri yani. Hediye girelim dedik ama ooo nasıl kalabalık. Herkes tabii hediye falan alıyor yani. İhtiyacını alıyor şu anda buralarda.
Evet, biz şimdi otoparka inelim. Biz eve geldik. Eve geleli de biraz oldu. Ortalığı falan Emrah'la toparladık, dinlendik derken hava karardı. Zaten uyanmamız bugün geçti. Kahvaltıya git, kahvaltı yap. Uzun uzun sohbetli, muhabbetli bir kahvaltı oldu bizim için. Eve gelmeden de bir file markete uğrayalım dedik. Oradan bir şeyler aldık. Onları size göstereyim şöyle. Marul aldım. Akşam yemeği için salatamıza. Şöyle mandalina. Kraker aldık. dört paket. dört tane görmüşken bu Hindistan cevizi sütlerinden aldım. Derin de çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Bayağıdır görmüyordum. Görünce de dediğim gibi dört şişe aldım. Emrah bir tane bundan almış. Choco Dance. Dance nasıl okunuyorsa. Çok güzel oluyor bu. Çocuklar iki tane şu Krax'ın krakerinden almış. Biber ve limonlu olanı. Makaron aldık çocuklar isteyince. Kuzu but külbastı diye geçiyormuş. Son olarak da bundan aldık. Emrah birazdan böyle cızbız tavada çevirecek. Bunu yiyeceğiz. Yanına çocuklar pilav istedi. Salata yapacağım. Elma dilim patates baharatlayıp fritöze koyabilirim. Ben nasılım peki? Soracak olanlar olursa. Tam toparlayamadım kendimi arkadaşlar. Böyle tabii ki arada ağrılarım oluyor. Nefes darlığım falan da oluyor. Böyle dinlen kalk dinlen kalk. O şekilde işlerimi hallediyorum. Şimdi bunları hemen yerine yerleştireceğim ve sonra çocukların hediyeleri vereceğiz. Çocukların hediyelerini verme zamanı geldi. Şöyle her ikisinin paketler de aynı olduğu için içindeki paketler de dahil. İsim yazdım şuraya.
Hadi bak ben de seviyorum.
Derinim diye. Babanla bizden size ufak tefek hediyeler anneciğim. Mutlu seneler. İnşallah bütün seneniz güzel geçer.
İki tane mi?
Hadi bakalım, açın bakalım neler almışsın.
Ben yerde açmak istiyorum.
Ya yerde daha rahat oluyorsa aç bakalım nasıl isterseniz.
Yerde daha rahat. Anne yırsam olur mu? Bunu almışsın.
Yırt yırt. <laughs>
Bu neymiş? Ne? Ne? Bunu mu aldın? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim anne. Aa,
Gülerek oynayın anneciğim.
diğeri nasıl bakayım?
Bak bakalım.
Orasını kaldırın bir.
Aa, kısık. Bir tane daha.
Buna emin olamadım. Beğenir misin, beğenmez misin? Öyle seçtik. Bir tane daha önceden aldık.
Hayır, çok beğendim. Diğeri zaten kırılmıştı.
Öyle mi? Süper o zaman.
Evet. Bakalım bundan ne çıkacak?
Bu da böyle görünce ufak bir şey hoşuma gitti, alayım dedim.
O ne? Aa, bende de var ondan.
Stres çarkı gibi bir şey.
Evet, stres çarkı.
Stres çantası.
Evet.
Aa, kla...
<laughs>
Hayatımda istediğim bir şey.
Derin böyle bir tane tasarım defteri çok istiyordu.
İnşallah harmoni çıkar.
Şöyle gördüğünüz gibi mankenler var.
İnşallah. Dragon'un kafası kırıldı.
Bunların üzerine Derin kıyafetler çizmeyi planlıyor. Çok istiyordu bunu yani. Şu arkaları bile değerlendirebilir kendi çizerek. Bir tane böyle bir şey istiyordu yani. Bunu aldık. Kutay da şöyle bir klavye ve mouse seti istiyordu tableti için. Çünkü bir videomda söyledim mi?
Bu ne peki?
Kutay söyledim sanırım.
Mouse'dan çıktı.
Bir defter almıştık biliyorsunuz. Şarkı sözleri yazıyordu.
Şimdi hediye almamıza daha çok var.
Şu son zamanlarda da dizi yazıyor arkadaşlar. <laughs> e, kafasından. O yüzden hani böyle yazı yazmayı sevdiği için bu tarz bir şey istiyordu.
Sticker da çıktı.
Bir de arada kendi kendine oyun oynarken ben iş insanı oldum falan diyordu.
Anne sticker da çıktı.
Öyle mi? Ha, içinden. O yüzden böyle bir şey istiyordu tabletine. Şarjlıymış bunlar. Bilmiyorum çalışıyor mu. İnşallah sorunsuz da çalışır.
Bunu hemen tabletimle oynarım.
Evet. Güzelce dizilerini yazarsın anneciğim. Bölüm bir, bölüm iki, bölüm üçe geçmiş bu arada ama nasıl devam edeceğini bulamamış.
Ver bakayım oğlum bir onu.
Tıkanmış bölüm üçte.
Ne olur harmoni çıksın.
<laughs> Bakalım.
Ablamla oynarım.
Derinimin diğeri de ne deniyordu yavrum buna? Bundan daha önceden almıştık da içinden başka bir şey çıkmıştı ve kırılmış.
Ha tamam, bu çıkmıştı. Aa, bu farklı.
Farklı mı?
Bak. Evet, bu kağıttakiler de farklıydı.
Ha. Harry Potter'lı bir şey yani bu da. Stres çarkını da böyle görünce ambalajlı falan hoşuma gitti.
Benim de.
Seni zaten sevdiğini biliyordum. Bir ara senin de böyle bir şey vardı ama daha küçük. Tonton hippolar
Bu ne?
oynuyor şu anda. Neymiş güzel kızım?
Bak böyle eşyalar çıkıyor. Asa falan. Bu daha güzelmiş ilk aldığımızdan.
Öyle mi? İçinde ne olduğu yazılı değil tabii paketinden. Şans artık ne çıkarsa.
Bu da al bakalım.
Çok güzelmiş.
Diğerinden daha güzel. Gel öpeyim.
Öyle mi? Oy.
Yeniden sağ olun.
Siz de sağ olun annem. Şöyle karakterler var. Bu arada takımımıza ne diyorsunuz arkadaşlar, kıyafetlerimize? Bu bildiğiniz şey erkek çocuk bölümünden aldık.
Yorumlara yazın.
En büyük bedeni de Emrah dedik. Emrah bu bence sana olur diye bayağı büyüktü. Emrah dedik ya koca adam bunu mu giyeceğim? Yani aile kombininin koca adamı, büyük insanı, büyük kadını yok yani. Kırmadı bizi yani, giydi. Teşekkür ederiz sana da. <laughs> Klavyeye mi bakıyorsun sen de
Önemli değil.
Hangisi daha iyi
Evet.
çalışıyorum diye?
oldu görelim.
Çalışacak mı acaba?
İnşallah çalışır.
Day. Benim de sana bir sürprizim var. Benim de sana var. İyi seneler abla. İyi seneler kardeşim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Benim. Peki bu ne? O pusula.
Pusula. Gösterir misin oğlum bir? Aa, Örümcek Adam'ı Kutay çok seviyor ve Galatasaraylı ablaya bardak. Beğendin mi kızım?
Çok beğendim. Ben de teşekkür ederim.
Karı koca mutfağa girdik. Emrah bazı etler kalın dedi. O yüzden onları biraz daha incelteyim dedi. Ben de pilavı yapayım dedim. Pilav da dinlenir, güzel olur. Arpa şehriye ile tereyağını beraber koyuyorum. Öyle kavuruyorum. Biraz da sıvı yağ ekleyeyim. Aslında son anda et yemeye karar verdik. Kasaplarda et falan kalmamış arkadaşlar. Herkes almış. Önce kasaba uğradık çünkü. Birkaç kasaba hatta. Yok dediler. Böyle fileye uğradık. Zaten başka alınacaklar da vardı. Orada da yine kuzu pirzola bulamayınca, çünkü kuzu pirzola arıyorduk. Böyle aldık biz de. Daha önceden aklımıza gelse daha önceden alırdık. Hem de soslardık yani. Dolapta öyle beklerdi. İçine çekerdi sosu da. Olsun. Şehriyeyi güzelce bir kavurayım. Klasik pirinç pilavı yani şehriyeli, onu yapacağım. Pilav pişti. Salatamı da yapayım bırakayım. Bir tek Emrah'ın et yapması kaldı. Marul, mor lahana ve havuç üçlüsüyle yapacağım salatayı sadece. Kutay zaten salata yemiyor. Kutay et de yemiyor pek. O yüzden ona da böyle Popeyes gibi olan tavuklar var ya, onlardan kızartacağım.
Kuzu bunlar kuzu diye bağırayım mı?
<laughs> Hayır. Klasik Emrah. Her ızgara yaptığında, bir şey yaptığında
Ama öyle keyifli oluyor ama. Böyle böyle kuzu bunlar diyeceksin, bağıracaksın. Evet.
<laughs>
Müşteriyi böyle çekeceksin, ilgisini çekeceksin.
Tamam. Bir yer açarsak aklımızda bulunsun. Soframızı hazırladık. Şöyle ben çok pişmiş severim. Hatta yanığa yakın severim. Kutay'a dediğim gibi şöyle tavuk vardı, Popeyes gibi olan. Pilavları şöyle şekilli şüküllü koymaya çalıştım. Emrah istemedi. Şöyle kızımın tabağı da burada. İçeceklerimiz ayran. Ortada baharatlı patates. Kutay pek salata sevmediği için ona da böyle salatalık ve havuç doğradım. Allah bereket versin. Rabbim bizde ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Evet, bizlere afiyet olsun.
Çok az bir kestane vardı evde. Emrah onu tuzlu suya koydu, ılık suya. Mutfağımızı da beraber toparladık. Bulaşık makinesini de çalıştırdım. Kutay sofra bezini pek sevmediği için sofra bezini nadir kullanıyoruz. <laughs> O yüzden içeriye de bir süpürdüm. Şimdi burayı da süpüreceğim. Bu arada saat geç değil. Bazen soranlarınız oluyor akşam süpürgeyi tuttuğum zaman eve de geç değil. Bir de yani belli bir saatimiz var zaten hani apartman olarak. Onlara uyuyoruz elbet. Yağ çöz sıktım. Buralara bir güzel bezle temizledim. Son olarak da şununla geçeceğim. Özellikle kızartma yapınca her yere yağ çok sıçrıyor. Tezgah ayrı, yerlere ayrı sıçrıyor. Bu benim mutfak rutinim. Kızartma yapayım ya da yapmayayım. Her akşam yemeğimden sonra süpürür silerim böyle. Şuraları falan da silerim. Hep sildim oraları da sadece buraya yağ çöz sıktım. Dediğim gibi kızartma olunca ete yağ konmadı ama kendi yağını saldığından yine tabii ki yağ sıçrıyor.
Evet.
Scrabble oynayacağız ailece.
Scrabble oynayacağız.
Ne alalım? Abur cubur bakacağız. Kutay bir tane seçti.
Bundan hemen deneyin. Çok güzel tadı.
<laughs>
<laughs> Reklam yapıyorsun. <laughs> Reklam
Derin sadece makaron yiyeceğim ben dedi.
Evet.
Bilmiyorum. Biz de kestane yiyeceğiz.
Ben
Sonra yanına tatlı bir şey de ararım. Düştü mü? Airfryer'da kestaneyi yapıyoruz. Şimdi bunu koyalım yerine.
Ay senin gibi mi?
Manuel olarak yapacağım. Şöyle bir ayarlayayım da. Tamam.
En yükseğe anahtar.
Aha, iki yüz derecede yirmi beş dakikaya ayarladım.
Kestane pişti. Emrah da sağ olsun soymuş. Şu bambu kaba koymuş. Dedim ki o Emrah dedim artık sen de yavaştan bambuları sunumları kullanmaya başladın. Ne dedin Emrah? Daha diyor soyarken diyor bu, bu tahta bir şeye çok yakışır diye hayal ettim diyor.
Hayal ettim yani.
Vallahi erkekler bazen böyle biz bir şeyler alınca hani gerek var mıydı falan oluyor ama onlar da kullanıyor yani.
Bana gelmiyor.
Emrah şimdi içinden diyordur ki e, alınınca kullanılıyor tabii.
Öyle alınmış yani.
<laughs> Evet, şöyle bu bizim kısım. Çocuklar bunlardan yemiyormuş.
Baba bak.
Onlar sadece şöyle makaron ve o çikolatadan kutu çubuk kraker istedi.
Ablamdan.
Derin sadece makaron ve o çikolatadan istedi.
Ama acılı ve limonlu.
Beğendin mi?
Evet.
Afiyet olsun. Çocuklar içecek falan da istemedi.
Beğendin mi?
Şöyle biz keyif yapıyoruz.
Sona koyacak bir yer de yok burada. Emekan, emekan, emek, mak, mak, mam, araf, arafat, çilek, çileli.
Ne oldu anne? Çilelim.
Pas.
Anne sen de.
Bu düşünme kısmı çok eğlenceli oluyor. Bana bana olur olur yazsın masın varısını kanasını olur mu? İngilizce olmuyor mu her seferinde de?
Anne bak. Bu çilekli mi?
Hmm. Afiyet olsun. Frambuazlı galiba.
Karamelli. Frambuaz.
Şeyinki daha güzeldi, Bim'inki.
Frambuazlı.
Ha.
Hmm.
Bence. Değil mi?
Biraz yavan gibi.
Hı hı. Anneciğim kestane de al anne.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Üç, iki, bir. <laughs> Hadi bakalım, inşallah güzel bir yıl olur. Çocukların uykusu geldi ama geri sayım için oturdular onlar da, görüyorsunuz. Kıyamam. Biri göz kaşıyor, ovuyor. Diğeri esniyor. İnşallah güzel bir yıl bizi bekler. Allah'ım kimsenin evinden sağlığı, huzuru, mutluluğu eksik etmesin inşallah. Ve dünyada da barış istiyoruz tabii ki. Zaten birçok videomda da, son videolarımda dileklerimi biliyorsunuz. Emrah'cığım demek istediğim bir şey var mı?
iki bin yirmi üçten daha iyi bir sene diliyorum herkese.
İnşallah. Emrah diyor ki iki bin yirmi dörde girmeye korkuyorum diyor. Her yıl daha üstüne eklenerek bir şeyler yaşıyoruz ya. Sizin var mı anneciğim yeni yıl dileğiniz?
Hmm. Herkese güzel yıllar diliyorum. Hep mutlu olun.
Biz artık videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.